Evet, selam. Bugün bir T D videomuz var. T D pozisyonları videomuz var. Ee, bu video iki part olacak ve e, aynı spot videosu gibi birincisi bugün, e, diğeri de yarın gelecek. Ve yine aynı spot videosunda olduğu gibi herkesin bildiği değil de daha fazla böyle oyunda noktalar, e, işinize yarayacak noktalar olsun, çoğu kişinin bilmediğini düşündüğüm yerler olsun, maç başı ilk hasarlarınızı atacaklar e, pozisyonlar olsun. Mesela e, normalde bir T D hasarınız üç bin ise mesela üç bin ortalama oynuyor, oynuyorsanız siz bu ortalamanızı üç bin iki yüz, üç bin üç yüze çıkaracak. Yani her maç olmasa da iki maçın birinde kullanabileceğiniz ilk atış pozisyonları olacak. Ee, hemen zaman kaybetmeden başlayalım. İlk pozisyonumuz Obje iki yüz altmış, yani tankın önemi yok gerçi. Normandiya'dayız ve burada maç başında herkesin bildiği sol tarafa geçmek yerine bu direkt bu çalıya girerseniz ve orta taraftan çıkan adamları çok daha rahat bir şekilde görürsünüz. Haberiniz olsun ama yine spot diyorsunuz, e, aklınızda bulunsun ve başka bir yer daha var. Burada bu bunker'ın, bu işte yap-, yapının sol tarafında çalıya gelirseniz de değirmenin, değirmenin altından çıkan e, tankları çok daha rahat bir şekilde görebilirsiniz sol tarafa kıyasla. Çünkü e, bildiğiniz gibi kendilerini sol tarafa kapatıp çıkanlar olduğu, olduğu zaman siz köşeden baktığınızda göremiyorsunuz. Bu gösterdiğim e, bunker'ın yanındaki çalıdan daha rahat görürsünüz. Yine bu noktada daha e, korunaklı, daha az spot yeme imkanınız olan, e, ihtimalinizin daha düşük olduğu bir noktaydı. Aynı zamanda bu da şimdi Helen map'indeyiz. Helen map'inde ise e, bu noktayı biliyorsunuz ama bu noktayı nasıl kullanmanız gerekiyor? Bakın bu ağacı yıktığınız zaman e, kendinizi sol tarafa karşı spotunuzu, yani kendinizi sol tarafa karşı kapatıyorsunuz ve maç başı yine gördüğünüz ben ıskaladım ama oradan da e, eğer yeteri kadar hızlı eğim alırsanız e, atışlarınızı yapabilirsiniz. Bakın ağacı yıktığım için sol tarafta olan mediumlara e, beni spotlayamayacaktır ve aynı zamanda ön tarafında da bir sürü ağaç olduğu için burada spot yemeden E L M'e sıkıyorum. Hatta şöyle beraber bakalım. Spot yemeden e, şöyle geçelim bu kuş bakışına. Bakın, e, hadi geçeyim artık. Heh. Bakın buradaki tam sıktığım yerde önümde şu an üç tane farklı ağaç olduğu için eğilemi o noktadan vurduğumda spot yemedim. Ee, aynı zamanda bu ağacı yıktığım için de sol taraftan kendimi kapatıyorum. Bu noktayı biliyorsunuzdur ama videonun devamında da böyle yer olacak. Hani noktayı biliyorsunuz ama ne kadar efektif olmadığını, e, fark, ne, ne kadar efektif olduğunun farkında olmadığınız yerler olabilir. Bu pozisyonları göstereceğim size zaten. Ve burada da gördüğünüz gibi önümüzde üç farklı ağaç olduğu için ve yine spot mekanikleri hakkında gösterdiğim videoda ağaçların e, çalı bonusundan bahsettiğim üzere orada spot demeden e, atışlarımızı yaptık. New Bay map'inde ise maçın başında bu nokta e, köprüye çıkan adamları rahatlıkla görebileceğiniz, yani rahatlıkla olmasa bile en azından hızlı bir T D'seniz yetişebilirsiniz ama atış imkanınız bakın burada olduğu gibi çok yüksek değil gördüğünüz üzere. Bunun diğer noktası yine maç başlar başlamaz gösteriyorum. Maçın başında yapacağınız hasarlar, e, hasarlara katkı sağlasın diye. Maç başlar başlamaz burada iki köprünün birleştiği orta ayağa doğru gidiyorum ve bu nokta diğer tarafın aynısı ama burada vurulması, yani rakibi vurulması çok daha kolay. Gerçi ben burada yine ıskalayacaktım galiba. Evet ama <laughs> ama demek istediğimi anlamışsınızdır.
Bu nokta çok daha rahat diğer tarafa göre. Yine bir maçın başında olan pozisyonlardan bir tanesi T D pozisyonu. Maç başladı diyelim ve kendi takımınızda bir tane spotter var ve rakipteki takım da e, arkadaki köprüye doğru ilerleyecek. Rakipteki eylem, özellikle eylem seçtim biraz hantal olsun diye. Bir light olursa yukarıda, mesela şu an eylemin spotlandığı yerde değil, aşağıdan geçerken spotlanıyor. Bir mediumsa gördüğünüz gibi hem yukarıda atış yapabilirsiniz hem de şu an bunu aşağıdan geçerken atış yapabilirsiniz. E, Helen'in başka bir diğer spawn'da ise şöyle bir nokta var. Eğer ağır tankların e, fazla olduğunu düşünüyorsanız benim analiz videosunu izleyebilirsiniz ve ağır tankların da buraya geleceğini tahmin ediyorsanız e, analizinizi yaptıktan sonra bakın bu noktaya geldiğinizde kendiniz birazcık aşağı doğru sarkıttığınızda en hızlı ağır tankı bile bu noktada köşeye doğru geçerken atış sağlayabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Aynı zamanda Helen'de şu nokta çok agresif ve pardon agresif demişim, çok etkili bir nokta. Bakın bu koridoru komple e, ileri gitse de geri gelse de rakibiniz araya girse de her türlü çok rahat şekilde atışlar sağlayabiliyorsunuz. Bakın mesela burada ön taraftan içeri doğru girdi. İlk içeri doğru koridora girdi ve burada E altıyı güzelce vurduk. Eğer karşıya basmak istese gördüğünüz gibi bir daha vuracaktık. Arkaya dönmek istese bir daha vuracaktık. Böyle noktalar vardı. Bu ise e, map'in adını unuttum. Naval Frontier işte, neyse artık. Burada bu noktadan A K P'nin gelen adamları cap'i aldırmamak olsun, işte hasar atmak olsun, o çalıdan A K P'nin size göre sol tarafını görüyordunuz. Bu çalıdan ise A K P'nin e, size göre sağ tarafını görüyorsunuz. Az önce gösterdiğim noktadan burası gözükmüyor. Buradan da zaten sol taraf gözükmüyor. Böyle ikili bir şekilde eğer birleşirseniz vurabilirsiniz. Ama dikkatli olun, burada spot yiyorsunuz ve size gösterdiğim açı rakibin T D çalısına çok açıksınız. Kolay bir şekilde hasar yiyorsunuz. Haberiniz olsun. Bu da aynı spamın diğer noktası. Burada da A K P'ne e, sol taraftan girenleri bu çalıdan görebiliyorsunuz ve kolay bir şekilde atış yapabilirsiniz. Aynı zamanda sağdaki e, kale gibi yerin oradan da bakabilirsiniz ama spot yerseniz burada hem spotlanmadan hem de A K P'ni dikeplemek olsun, işte hasar atmak olsun, bunları yapabilirsiniz. E, haberiniz olsun. Bir de buranın yine A K P'nin sağ tarafını gören yer var. Bakın buradan şu an spotu değilim. Atış ettikten sonra spot diyeceğim. Spotlanmadan ilk başta e, sağ, A K P'nin sağ tarafını vurabilirsiniz. Ve burada herkesin bildiği nokta var ama belki burayı bilmeyen vardır diye göstermek istiyorum. Burada kıçınızı kaldırdığınızda böyle bu iki aradan, küçük ufacık aradan A K P'nden basanları hem spotlayabilir hem böyle atışlarınızı yapabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Ve yine az önceki Helen map'inde gibi yukarıda çok güçlü bir pozisyon var. Bu A K P'nin oradan aşağıdan basan rakibi mesela şu an yukarıdan basıyor. Hani A K P'nin bu kısmın yukarısından basanı E altıyı gördüğünüz gibi burada kolaylıkla görebiliyoruz. Aynı zamanda eğer alttan bassa da bir şey değişmeyecek. Çok rahat bir şekilde burada e, gördüğünüz üzere e, kolay bir hedef oluyor bizim için. Buradan da güzel bir şekilde atışlarınızı yapabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Diğer bir map ise e, Middleburg map'inde. Burada şehre, şehrin içine çok güzel şekilde atışlarınızı yapabilirsiniz. Mesela bu noktadan ağaçları devirdiğinizde özellikle çok daha kolay bir şekilde spotlanmadan atış yapabilirsiniz. Bu özellikle o tarafta şu an bir B cap'i var bildiğiniz gibi. O cap'e çok kolay şekilde atışlar yapabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Aynı zamanda Middleburg'da herkesin bildiği üzere e, orta taraftan spot yapılıyor. Bilmiyorsanız da benim spot videosunu izleyebilirsiniz.
Bu orta spot tarafına eğer rakibi de iyi bir oyuncu olduğunu düşünüyorsanız ve bundan spot yapacağını düşünüyorsanız direkt doğduğunuz gibi kıpırdamadan bekleyin ve oraya eğim koyun. E, Bu nerede doğduğunuzda yani önemli bir şey değil. Direkt gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde orası açık şekilde gözüküyor. Ve an, aynı şekilde canlı yayınlarda size gösterdiğim bir yer daha var. Burada madenler ne kadar T D map'ine çok uygun olmasa da eğer yukarı çıkacağını düşündüğünüz bir light varsa ya da medium varsa ya da herhangi bir tank varsa maçın başında bu noktaya geldiğinizde ortaya çıkan e, hedefleri çok rahat bir şekilde burada e, görüp atış sağlayabiliyorsunuz. Mesela bakın burada benim yaptığım gibi. Bir de bunun tam simetri tarafı var. Diğer e, doğum noktasını da e, göstereyim size. Yine maç başlar başlamaz hareket ediyorum ki gerçekçi olsun diye. Rakipteki e, yukarı çıkacak olan tank da şu an zaman kaybetmeden yukarı çıkıyor. Ben de burada zaman kaybetmeden bu noktaya geliyorum. Bu noktaya geldiğinizde yukarı doğru eğim aldığınızda ne kadar hızlı olursa olsun ilk adamı böyle yakalayabiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Ve yine bu doğma noktasında normal campleme yeri var burası bildiğiniz gibi ama daha önemli bir yer var. Mesela o da şurası. Bu ağacı böyle yıktığınızda kendinize ekstradan bir çalı bonusu kazanıyorsunuz. Gördüğünüz gibi orta tarafa çok güzel bir şekilde bir bakış açınız oluyor ve aynı zamanda dediğim gibi e, sol taraftan yaptığımız atışlara ziyaden buradan sıktığımız atışlarda spot deme imkanımız çok daha az oluyor. Aklınızda bulunsun. Ağaçları yıkmak önemli. Mesela burada da başka bir map'te ağacı yıkıyorum ve yanlış yıktım bu arada. Onu öne doğru yıkmam gerekiyordu ama önemli değil. Burada yine başka bir şey göstereceğim. Size hep söylediğim şey, oyundaki her ağacın, her çalının, her maydanozun bir anlamı var diyordum ben size hatırlarsınız. Bu da hem madenlerde gösterdiğim gibi hem bu da bunların en güzel örneklerinden bir tanesi. Herkesin geçtiği yer değil de bu noktaya geçtiğinizde orta tarafı çok daha rahat görüyorsunuz. Mesela hull down oynayan tanklara karşı çok daha rahat ateş, ateş edebilirsiniz. Ama bakın spot yedik fark ettiyseniz ve burada spot yememeniz için aslında yapmanız gereken bir şey var. Bakın bir daha spot yedim. O da şu. Önümüzdeki ağaçları eğer maçın başında bunu yapmak zor olabilir ama eğer zamanınız varsa yapın. Bu ağacı böyle yıktığımızda ön tarafımın gördüğünüz gibi ekstradan bir çalı bonusu sağlamış oldu bana ve sol tarafında başka bir ağaç daha var. Bu ağaçları yıka yıka kendinize çok güzel bir e, pozisyon yakalayabilirsiniz. Mesela az önce spot yediğim yerden sıkıyorum, yine aynı yerden sıkıyorum ve bu sefer bakın spot yemedim. Bu önemli bir detaydı aslında. E, aklınızda bulunsun, her ağacın, her çalının, her maydanozun bir anlamı vardır. Yine bu aynı noktada farklı bir bakış alanı daha var. Farklı bir bakış açısı daha var. Onu size göstermek istiyorum. Eğer olur da rakibin mediumları sağ tarafa basarsa ya da ağır tankları sağ tarafa basarsa zaten yolda spot yiyorlar. Yine maçın başında zaman kaybedilmeden yapılmış bir senaryo bu. Burada geçerken çok güzel bir atış yaptım. Yalan yok. <laughs> Hiç mütevazı olamam ama çok güzel bir atıştı. Ama e, ağır tankları görüyorsunuz. Daha önemlisi buradan basan ağır tankları görüyorsunuz. Medium tankları bu noktadan görüyorsunuz. Ve bakın İlk atışında spot yemedim. Ağaç yukarıda olduğu için ama şu an tankımın gövdesi ağacın altında kaldığından dolayı spot yiyorum fark ettiyseniz. Bu noktada kullanabilirsiniz. Bu da Himmelsdorf'ta çok fazla aktif olarak kullanmasanız bile eğer belli başlı durumlardaki benim canlı yayınlarda kullanmıştım hatırlıyorum. Denk geldiğinde aklınızda bulunsun bu nokta. Yukarı doğru tırmandığınızda böyle küçük e, monoza doğru e, aradan geçen tankları çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Özellikle rakibin bir tane bizontesi varsa ve sizin Ru iki yüz öyle birinizi köpek gibi kovalıyorsa buradan kolay bir şekilde atış desteği sağlayabilirsiniz. Bu da Kara Altınköy map'i. Bu noktadan da e, herkesin bildiği yerleri göstermiyorum bildiğiniz gibi. Bu nokta eğer rakip alt tarafta oynuyorsa ya da orada bir tane B cap'i var. B cap'ini caplemeye çalışıyorsa bu noktadan atışlarınızı yapabilirsiniz. Bu maç çıldırdım. Scorpion resmen beni trolledi. E, hiçbir şeye vuramadım. Abi inanılmaz kolay atışları vuramadım. E, aklıma İbrahim abi geldi. Scorpion isabetli bir tank değil falan diyordu. Yalan bu arada. İnanılmaz isabetli bir tank. İnanmayın İbrahim abiye. <laughs> Ama burada inanılmaz trollendim gerçekten Scorpion tarafından. Ama sonuçta bu noktayı görmüş oldunuz. Bir de bunun simetri tarafı var. E, tam simetrini de buraya çıktığınızda e, kolay şekilde atışlarınızı yapabilirsiniz. Eğer sizi Scorpion'un trollemezse tabii. İki tarafta da atış ettiğinizde spot yiyorsunuz. Aklınızda bulunsun. E, bu videonun ilk partı bu kadardı. İkinci partı da yarın olacak. İkinci partı izlemeyi unutmayın. Görüşürüz.